Herkese merhaba Gezegen Halkı. Gezegen Günlükleri serisinin bir diğer bölümünde, kopya bölümünde karşınızdayız. Bugün çektiğimiz kopya anılarını sizlerle paylaşacağız. Herkes kopya çekmiştir hayatının belli dönemlerinde. Bizde de çekenler illaki vardır. Bakalım komik anılar çıkacak mı? Asya'dan başlayalım.
E, merhaba, ben mezunum. Hedefim ODTÜ Elektrik Elektronik. Bugün on buçuk saat çalıştım. E, türev çalıştım, belirsiz integralden konu çalıştım. Geometride, üçgende alan, e, paragraf problem çözdüm. Bir de A Y T fizikten çembersel hareket konu çalıştım ve soru çözdüm. E, benim en komik kopya anım şöyle aslında. E, bizim bir sınavımızı böyle hani deneme amaçlı gözetmensiz sınav yapacaklardı.
Hı hı.
Ve şey böyle herkes sırasının altına kitapları falan koyuyorlardı böyle. Ondan sonra ben e, kitaptan bakamayacağımı fark ettim. Çünkü böyle çok haşır huşur ses çıkıyordu ve koridorda hoca geziyordu. Hani ansızın fotoğraf çekiyorlardı. Yakalanırsanız disiplinlik oluyordunuz. E, ben de şey sayfalarını telefondan fotoğraf çekmiştim. E, alttan telefonla bakıyordum. Sınavda şöyle bir şey oldu. E, biri e, sınıfın en sonundan biri bir sorunun e, cevabını yanlış bir kopya olarak tüm sınıfa dağıtmış. E, tüm sınıf sınavdan doksan beş aldı. Bir tek ben yüz aldım.
<laughs>
<laughs> Bir tek <laughs> böyleydi yani. Garipti.
Güzelmiş. Ekin.
Merhaba, benim ilk mezun yılım. Hedefim Gazi Tıp. Ben bugün on iki saat çalıştım, üç yüz kırk soru çözdüm.
Oo, çok iyi.
Ee, ya aslında istediğim gibi değildi, daha fazla olabilirdi de işte olmadı. Benimki de aslında birazcık Asya'ya yakın.
Olsun.
Çünkü e, şöyle, bizim de uluslararası ilişkiler diye bir dersimiz vardı. Yani hiç dinlemiyorduk gerçekten, sıfır yani o dersle alakalımız. Sonra işte gözetmensiz sınav yaptılar bize de. Sınıfın WhatsApp grubunda biri cevapları paylaşmıştı. Herkes telefonundan falan geçiriyordu. Böyle.
Ya bu çoğu sınıf, sınıf- şeyde olur ya sınıfta. Böyle illaki böyle bir sınava girmişsinizdir yani.
Evet. Güzel.
on ikinci sınıfta falan illaki girilmiştir böyle bir sınava yani.
Aynen.
Neyse. Em- Emirhan.
Ben girmedim. Ben bugün on bir saat çalıştım. üç yüz doksan dokuzda soru çözdüm. Paragraf, problem, türev bir de integral çalıştım. Çokgenlerde çalıştım. Abi benim kopyanım çok trajikomik. dokuzuncu sınıfta böyle seçmeli bir tane dersin sınavına girmiştik. Seçmeli dersin sınavına tabii böyle kağıtları kopya yazıp kalem kutuma koymuştum. Sonra tek tek çıkartıp yazıyordum. Son soruya geldim. En arkada oturuyorum. Hoca en arkaya geldi. Başımda beklemeye başladı ama şey kolumu şurasıyla dizimin üstünde kağıt şöyle duruyorum. Hocanın gitmesini <laughs> bekliyorum. Bir tane kağıt da oradan kaydı düştü. Onun da üstüne bastım. Şöyle durdum. on beş dakika boyunca. Ama orada bir terledim. Bayağı gerildim orada.
Sonra sınav bitince hoca gitti şükür ama son soruyu geçiremedim. seksen almış.
Sizde de şey oluyor muydu? Mesela bizde bir ara şey oluyordu böyle. Sınav zamanları okulu karıyorlardı. Mesela dokuzuncu sınıfların yanında on ikinci sınıflar falan oturuyordu.
Evet.
Bir kere
Her sınav öyle
Kelebek.
bir kere
oluyor.
Bize de oluyor.
öyle olmuştu.
Kelebek sistemi.
İlk ilk girmiştim şeye. O yanımdaki on ikinci sınıf abi bana yardım edeceğim ayağına cevapları vermişti. Hepsini yanlış vermiş. O yirmi beş bin almıştı.
<laughs>
<laughs> Çok kötüydü ya. Hülya.
Orada kelebek sisteminde yapmayan yoktur ya.
Evet. Hülya.
Herkese merhaba arkadaşlar. İkinci mezun yılım. Hedefim tıp fakültesi. Ee, bugün on saat yirmi iki dakika çalıştım. dört yüz altı soru çözdüm. Yazım kuralları, paragraf problem, üçgen tekrar, bir de türev bir bitirdim. Ee, benim kopyanım da şöyle, yani çok ani olduğu için şu an bu aklıma geldi. Ortaokulda e, Türkçe sınavındayken nesnel öznel kısmı vardı. Ben onu yapmıştım. Benim de Türkçem iyi olduğu için bir tane arkadaşımla şey kağıtları değiştirdik. Madem meğersem ben de yanlış yazmışım nesnel öznelini. İkimiz de düşük almıştık. <laughs> Bu.
Güzel. Aslı.
Ben de bugün altı saat çalıştım. Ee, baş- basit eşitsizliklere baktım ve kimyasal çürütüler arasında etkileşime baktım biraz. üç yüz yirmide soru çözdüm. Kopyanımda benim böyle oturduğum sıranın önünde kolon gibi bir şey vardı. Yani böyle yarım gözüküyordu ama duvar vardı yani önümde. Bir de önde oturuyordum. Önde oturunca da çok bakmıyor hocalar. O duvarı komple şey yapmıştık, ayarlamıştık, yazmıştık yani kopyaları. Yanımda da çok iyi, yani ortalaması da bayağı iyi bir arkadaşım vardı. Biz beraber yapıp sonra arka sıralara dağıtıyorduk ve öyle dönüyordu.
Bizde şey vardı ya.
Hepimiz
Mesela sıraları ayırıyorlardı ya. Her her ders için farklı gruplar vardı. Mesela atıyorum ben fiziği yapıyorsam ben en arkaya geçiyordum. Oradan dağılıyordu. İşte İngilizceyi mesela bir kız iyi yapıyordu. O en arkaya geçiyordu. Oradan dağılıyordu. Yani böyle her e, ders için farklı varyasyonlarımız, oturma yerlerimiz vardı bizim.
Evet, bize öndekilere çok bakmıyorlar diye biz önden devam ediyorduk.
Vay be, lise anıları aklıma geldi şu an.
Öyle dağıtıyorduk. <chuckles>
Evet Göksu.
Herkese merhaba. Ee, İkinci mezun yılım. Hedefim diş hekimliği. Çapa diş istiyorum. Ee, Bugün dershanem vardı.
Hı hı.
O yüzden yedi saat çalıştım.
Güzel. Kopyanın.
Ha, evet. <laughs> Sadece bir kez kopya çektim. O da sekizinci sınıfta trafik dersindeyken.
Bir şey diyeceğim.
Trafik sınavında.
Cidden hayatım boyunca sadece bir kez mi kopya çektin?
Evet.
Abi süpersin cidden. Cidden süpersin. Ya bak ben çok dikkat ederdim işte kopya işte e, çekmememiz lazım falan. Abi liseye bir gittim. Baktım herkes kopya çekiyor. Herkes. Yani kopya çekmeden hayatta kalman imkansızdı benim. <laughs> Yani o yüzden ben de ortama <laughs> uyum sağladım. Yapacak bir şey yoktu yani. Begüm.
Sadece et- etrafıma diyordum ki hani isterseniz kopya çekebilirsiniz, açık bırakıyorum diye.
Heh.
<chuckles>
Hmm, sen kopya veren kızdın yani.
Öyle yani. <chuckles> Evet.
Süpermiş. Begüm.
Herkese merhaba. Benimkisi bugün biraz az oldu. dokuz buçuk saat çalıştım ve e, üç yüz elli soru çözdüm. Kopyanın da ya şöyleydi, bizde bir seçmeli ders vardı. O seçmeli derste de hoca pek önemsemediği için kağıtları dağıttı ve dışarı çıktı. Bizde de şey olmuştu, bütün herkes böyle yanındakinden, önündekinden hatta dörtlü, beşli falan kopya çekiyordu. O esnada hep birlikte böyle topluca bir kopya çekmişliğimiz oldu.
Bir de şey olur ya böyle.
Yok.
De yazılıya girecek hocalar böyle şey gibi fikstür hakemi gibi. Mesela birisi gelince çok seviniyorsun. Aha diyorsun tamam mükemmel. Birisi gelince de çok üzülüyorsun. Lan diyorsun bu sertliğe hiç mü- mü- müsamaha göstermiyor falan. <laughs> Öyle bir e, anı yani şey olur ya. Gerçekten hoca bütün yazılının kaderini değiştirebiliyor. Giren hoca. Mesela bedenci girince, müzikçi girince, resimci girince kral. Ama bir fizikçi falan girince sıkıntı oluyordu.
Abi,
Özellikle eğer atıyorum fizik yazılısı varsa ve fizik hocası sizin dersinizde yapıyorsa onu bittiniz demektir o zaman. Bu da böyle bir bilgi. Aslı.
Ee, öncelikle şeyi söyleyeyim. Salih on bir buçuk saat çalışmış. Az önce mesaj attı.
Hı hı.
Söylemişti. Ee, ben ilk mezun yılım. Veterinerlik hedefliyorum. Bugün dokuz saat çalıştım. iki yüz on beş soru çözdüm. Köklü sayılar çözdüm. Eşlik benzerlik çözdüm. Kimyada kimya bilimi çözdüm. Paragraf problem, bir de alkan alken çalıştım.
Hı hı.
Bu kadar. Kopya anım da yani çok kopya çekmiyordum. Hani ya da çekseydim de işte böyle çok ekstrem
Sende şöyle bir tip var. Kopya çekmek yerine ben düşük alırım bir şey olmaz gibi bir tip var ama bilemedim.
Evet. <laughs> Zaten düşük alıyordum.
<laughs>
<laughs> Yani lise hayatım boyunca çok başarılı olmadım. Ee, bir kere kopya çekmiştim edebiyattan. Geçen seneydi sanırım. Hiçbir şey bilmem. Gerçekten edebiyatta dair. Bir T M arkadaşım vardı. Zaten kelebek sistemi oluyordu. Yakın oturuyorduk. Dedim ki hani böyle böyle kopya verir misin? Hiç bilmiyorum sınavı. Çünkü ders de işlemiyoruz. Tamam falan dedi.
Hayır mı diyor?
Ben de ümitlendim.
Ha. Ha.
Söyle. Ha, işte tamam dedim. E, birkaç tane yapabildiğim soruyu yaptım böyle hani yoruma dayalı olan şeyleri. Daha sonrasında bütün soruları verdi <laughs> ve hani keşke almasaydım kendim çözseydim dedim. O sınavdan elli dört almıştım. Bir daha da kızla <laughs> konuşmadım zaten. <laughs> Öyle yani.
Sana da bana yaptıklarını yapmışlar.
Sude.
Öyle oldu.
Merhaba, on birinci sınıfım. Hedefim ilk on bin. Bugün on iki saat elli dakika çalıştım. dört yüz seksende soru çözdüm. Canım çıktı bugün. Yani yanlış yaptığım konuların hepsini biriktirmiştim. Hepsini bugün oturdum çözdüm. Ondan kopyaya gelince eee, paraya yazmıştım.
Bak Sude, sende acayip bir kopyacı tip var. Sen acayip kopya çekmişsin bence lisede. Haklı mıyım?
Geçen sene.
Çok çekmişsin yani bence.
Çok.
Değil mi? Her yazılıda.
Yani hem dağıtıyordum hem de çekiyordum. Yani çok tam şey yapmayayım da.
<laughs> Tamam tamam şey yapma da aynı. <laughs> Ee,
Evet. Eee, işte şey paraya yazmıştım. Ondan sonra işte paranın kalemliğin içinde duruyordu. Ondan sonra hoca böyle dolanıyor. Normalde hoca hiçbir şey yapmaz. Oturur uyur falan böyle. Şansım öyle oldu. Ondan sonra geldi böyle kalem kutumu kurcaladı, böyle yaptı. Bak bu para çok fazla, bunu çaldırırsın dedi. Aldı parayı eline baktı. Dikkat et buna dedi. Tekrar geri koydu gitti.
hay, kaç
Oha.
Ve üstü yazı dolu yani.
kaç liranın kaç liranın üstüne koy yazmıştın?
Yüz.
Yuh, sen de yüz lirayı yani sen de Sude o, o insan on liraya falan yazar.
Kopya mı yazdın?
yüz, yüz liraya kopya mı yazılır ya?
Hayır, bir tarafı yani bir tarafı masmavi, öbür tarafı yazı dolu ve aldı. Bak bunu dikkat et, kalem kutunda tutma, çaldırırsın dedi, geri attı gitti.
Videonun başlığı yüz liranın üstüne kopya yazmak. <laughs> Net yani şu an. Videonun başlığı bu.
yüz liralık kopya.
yüz liralık kopya aynen. yüz liranın üstüne kopya yazmak. E, peki neden on, on lira mı yoktu yani? O kadar mı zenginsin? Anlamadım. Neden on lira değil de yüz lira?
Ya hayır hayır yani şeydi, bir gün önce yazacaktım, elime o geldi, ona yazdım.
Daha çok yazabilmek için.
Başka bir gün beşe yazdım.
Abi eline o geldi diye yüz lira. <laughs> Abi nasıl bir şey bu ya?
Hayır yani şeydi, bozuk param yoktu.
Ben ben de böyle zengin olmak istiyorum. He?
Bozuk para yoktu.
Silebildin mi onu sonra?
Anladım.
İzi kaldı mı?
Va ben lisedeyken cebimde cebimde yirmi lira olunca acayip zengin hissederdim kendimi cidden.
Siliniyor ki.
Yani lise.
Öyle çünkü.
Silinmiyor kimi dedi abi o.
He?
Silinmiyor kimi dedi o.
Peki sildin mi sonra parayı?
Sildim.
He tamam.
Ha, yanlış anladım.
Rahatladım şu an. Oh, Buse?
Ee, Bugün on bir saat otuz beş dakika çalıştım. Öyle. Bir de aslında ben hiç kopya çekmediğimi düşünmüştüm. Şimdi aklıma geldi. Taktik verecektim. Kopya çekme taktiği ama nasıl çektiğimi anlatayım.
Anladım.
Şey, e, sınavda böyle matematik tarihi diye bir ders vardı. İşlemiyorduk ama sınav yapıyorlardı. E, e, soruları falan dağıtıyorlardı. Ama ben böyle sınava girince çok stres olduğumdan böyle e, soruları şey yazmıştım. Beni duvar kenarına oturtmuşlardı. Duvarın üstünde böyle tahta gibi bir şey var, çıkıntı var. O çıkıntının üstüne soruların ve cevaplarını falan yazmıştım. Öyle oradan baka baka çözmüştüm.
Bu bir taktik değil, bunu herkes yapıyor.
<laughs> Ya hayır, benim vereceğim taktik bu değildi. Bak şimdi size hazırlamıştım.
Hı.
Şimdi burada kağıdın üstüne yazıyorsunuz, tamam mı?
Evet.
Sonra şey, raptiyeyi batırıyorsunuz. Sıranın altına şey yapıyorsunuz. Hoca geldiği zaman böyle sıranın altına itiyorsunuz. Gidince böyle açıp bakıyorsunuz falan. Benim çok hoşuma gitti.
Oo, bir şey değil mi?
<laughs>
Bu taktik güzelmiş. İyiymiş bu taktik. Güzelmiş.
Tutar bu.
Şimdi bizi linçleyecekler. İşte siz burada öğrencilere örnek olmanız gerekirken burada kopya taktikleri veriyorsunuz. Siz nasıl insanlarsınız ya? Diyecekler. Neyse. Nimet.
Ben bugün yedi saat yirmi dakika çalıştım. Ee, soru sayımı falan bilmiyorum çok. Çünkü e, yapamadığım soruları kestim yapıştırdım. Hep onlarla uğraştım.
Arkadaşlar Nimet sırf kopya taktiği vermek için geldi buraya.
Saymıyorum onları da.
Şu an yayına.
Evet.
<laughs> Normalde gelmeyecekti.
<laughs> Aslında aynen. Şimdi ben benim çok var. Beşinci sınıfla başlayayım. Bir de on
<laughs> Nimet, Nimet kopya anaokulundan başlamış gibi. <laughs>
şey
Anaokulda yanındaki şekillerden kopya çekiyor muydun? Doğru söyle.
hayır ya. Abi dur anlatayım.
Tamam tamam. Anladım.
Şimdi e, arkadaşım okulun bilgisayarından çalışma soruları diye e, sınavı çıkartmış. Bana da çıkarttı. İki kişi aldık onu. Eve gelince ben onu güzelce doldurdum. Hazırdım artık sınava ama ne olur olmaz diye bir de avcuma yazdım biraz.
Yuh, sınav sorularını gördün.
Benim de yüksek not almamın asla bekle.
Bir de avucuna yazdın öyle mi?
Aynen ne olur olmaz. Hayır ama öyle değil. Mesela bir A'ya gidecek ya A, B, C, D diye avcuma sırasını yazdım. Klasik sınav oluyor zaten. <clears throat> Sonra gittik işte.
Ee,
Ee, benim de o sınavdan asla yüksek almam beklenmiyor zaten. Hani çok yüksek alacak insan var. Benim ben değilim o. Neyse şimdi en yüksek doksan sekiz falan var. Hoca bir kontrol ediyor. Benimki yüz. Herkes işte bana dedi ki seninkini iki kere kontrol ettim ama bir yanlışlık yok herhalde dedi. Bir gariplik var bu işte falan demişti. Hatta bayağı beni şey yapmıştı orada.
ee.
Haklı da. Neyse. Ee, biri buydu abi.
<laughs>
Yakalanmadım yani <laughs> avucumun içinde. Ama işte hiç unutamamıştım onu. Seninkini iki kere kontrol ettim ama yine de yüz almışsın demişti. Herkes çok şaşırmıştı falan.
Ben olsam orada bir atarlanırdım. Siz ne demek istiyorsunuz? Ben çalıştım. Bileğimin hakkıyla aldım falan.
Yok abi zaten ya nasıl hatırlanacak? Bir de e, bir tanesinde de şimdi daha önce sınavında bildiğin böyle kağıtları haşır huşur yapa yapa kopya çektiğim bir öğretmen vardı. Al Ay, neyse. Almancam da çok kötü olduğu için yine onun denk gelmesine çok sevinmiştim. Duvara doldurdum ben bir şeyleri. Sonra üstüne de ceketimi astım. Ee, stajyerler vardı.
İspiyonlamazlar diye düşünmüştüm ama o ispiyonladı yüksek ihtimalle. Ben çok güzel bakıyordum. Sonra sınava bakıyorum, duvara bakıyorum. Yazdıklarım tutmamış. Ben tahminlerimi yazmıştım. Sonra öğretmen <laughs> geldi, diyor ki bunlar ne? Ben diyorum ki bilmiyorum. Ee, hocam zaten sınavda onlar sorulmamış diye de bir savunma yapmıştım. Orada biraz şey oldu işte.
Anladım, güzelmiş.
Anladınız mı?
Evet evet anladık, güzelmiş.
Hı. Yani ben çok güzel doldurduğumu artık kabul ettim ama savunmam şey, hocam zaten sınavda onlar sorulmadı falan demiştim. İşte sonra kağıdımı alıp beni göndermişti arkaya. Sonra zaten onlar işe yaramıyordu ama bence suç sayılmıyor. Sonra da şey geri vermişti. Sınavımı çözmüştüm ama yine de düşük almıştım.
Evet. Peki Hülya?
Anlatayım mı bir tane daha ya? Bunlar çok şey oldu.
Hayır anlatma. Anlatma artık. Yeter. Onu başka yayınlara sakla. Ve hepsini bir anda anlatırsan olmaz. Nime, şey Hülya?
Beni geçmiştin abi.
Berk'te abi sıra.
Ha seni geçmiş miydim pardon. Berk?
Hmm.
Ben de bugün başka bir kaynaktan integrale tekrar başladım. Doğru denklemleri, kuvvet dengesi, alkinler, ilk çağ uygarlıkları, on iki saat kırk bir dakika üç yüz yirmi bir soru. Benim de kopya, ben normalde kopya çekmiyordum. Biz e, dokuz onda başka lisedeydim.
Yo yo Berk sende var ya böyle çok masum ama yere bakan yürek yakan.
Servisle gidip geliyordum. Yok.
Böyle sınav başladığında <laughs> kendinden geçen kopya için kendinden geçen bir tip var sanki. Haklı mıyım?
Yok ya, ben bir tane bir, bir tane anım var zaten, bir kere çektim. Başka da yok ya, böyle pek şey yapmıyorum, yeltenmiyorum.
Ha, nasıl şey?
O da işte serviste gidiyorduk, e, on ikinci sınıflar falan vardı. İşte bizim arkadaşlar da hep anlatıyordu işte yanıma on iki geldi, işte konuları biliyor, bana yardım etti falan. Ya ben de diyordum şansa bak bana hiç gelmiyor falan. Kelebek sistemiydi.
Hı.
Şansa benim de biyolojim kötüydü. İlk dönem kalmış, kalıyordum az daha. Bu işte ikinci sınavda. Şansa serviste bizim, e, sayısal on ikinci sınıf birisi vardı. O yanıma geldi. Hoca da telefon toplamamıştı. Yapamadıklarıma oradan bakmıştım. Bir tek bu anım var.
Ne üzülerek anlatsın ki.
Çok böyle çekinerek söylüyor ya.
Biraz evet üzüldüm ya.
Abi aynen sanki dünyanın en büyük günahını işlemiş gibi söylüyor, anlatıyor.
Keşke çekmek istedim ama.
Bilmiyor ki <laughs> neler neler yaptık. Neyse. Ee, Ezgi sanırım sırf kopya anısını anlatmak için gelmiş. Hoş gelmiş. Evet Ezgi.
Hoş bulduk. Sırf bunun için geldim. <laughs> Yemek yiyordum, bıraktım geldim.
Fark ettim onu. Fark ettim onu evet. Devam et. Sendeyiz.
Bak, ben direkt anıyla başlamak istiyorum. Tamam.
Tamam.
Hangi birini anlatacağım biraz şaşırdım. Ama ilk en iyi anlatayım.
En güzelini anlat.
Sonra böyle ufak tefek olanları birazcık bahsederim.
Eee, birinde din sınavındayız. Eee, gene karma olmuş kelebek sistemi. Böyle burada ben oturuyorum en arkada. Benim bir önümde, eee, birisi var işte benim bir alt dönemimden Almanca sınavına giren. Eee, onun da bir önünde okul başkanı var. Okul başkanının yanında da okul birincisi oturuyor. Bizim okul birincimiz de böyle, eee, çok iyi bir çocuktur. Yani böyle normal okul birincileri gibi işte ben kopya vermem, <unintelligible> değildir.
Tamam Ezgi, çok ayrıntı verme. Devam et, devam et. Sadede gel.
Ama böyle anlatmazsam hiç anlamı olmayacak.
Tamam hadi.
Neyse. Ondan sonra o da işte telefonunu vermemiş ki herkese kopya dağıtıyor böyle. Eee, benim onun yanında da işte okul birincisi diyor ki alt dönemlerden birisi sınıfta kalacak.
Hı.
Okul başkanı diyor ki alt dönemlerden birisi sınıfta kalacakmış. Eee, ona işte, eee, kopya verelim. Hani Almanca sınavı onun. O da bana telefonu veriyor sınav bittikten sonra. Ben niyeyse telefonu aldım. Aklıma gelmedi o sırada. Kitabın arasına koydu, bana telefonu verdi. Dedi ki bir tane Almanca sınavını çeksene, benim yanımda Almanca sınavı yok. Fotoğraflaşarak kopya onların her zamanki şeyiydi. Neyse işte ben de önümde bir tane Almanca sınavı var. Hoca da böyle çok bakmayan bir hoca. Telefonu böyle tuttum, önüme doğru uzattım, resmini çektim. Ondan sonra verdim telefonu, o da gönderecekti. Grupları var bunların, böyle dönem dönem kopya grupları var. Ee, sonra işte, e, aradan işte bir ders mi iki ders mi ne geçti, müdür çağırdı. Beni çağırdı. Çünkü telefonu bir tane öğrenci benim elimde görmüş. Öğrenciden şikayet yedim. Yani böyle öğretmen falan da yakalamadı. Yani bildiğiniz, e, kazık.
Abi öğrenci de şikayet etmez ya bu arada.
Evet etmez yani, bildiğimiz kazık yedik. Neyse. Ondan sonra müdür çağırdı. Bizim müdür de biraz böyle sıkıntılı. Normalde birinin koluyla kırılsa okula istiyor. Yani öyle bir raporunu falan kabul etmiyor. Biraz tuhaf bir adamdı.
Hı.
Neyse gitti artık. Ee, işte o da çağırdı beni. Beni sorguluyor. Ben ağlayacağım gibi. Elim ayağım titriyor. Hebele hebele falan oldum. En sonunda işte şey dedim. Hocam işte, e, söylemek yani işte öyle bir şey yok. Ben çekmedim. Bir de telefonu da hocaya sormuş. Ezgi telefonu verdi demişler. Yani Ezgi'de telefon yok. Do- dolaba kilitliyorlardı bizim telefonlarımızı. E, sonra işte, e, beni çağırdı. Bana sordu iyice. En sonunda konuşmak zorunda kaldım. İşte dedim okul başkanı işte, e, şey okul birincisi falan vardı. Sonra onları çağırdı. Hepimizi böyle sorguya çekti. Ama kopyayı da şöyle bir şey var ki e, tam zil çaldığında mesajı atmışlar. Zil çaldığında mesajı attıkları için de kimse disiplin yemedi. Yani böyle tam mesela diyelim kırkta çalıyorsa kırkta atılmış. Öğrenci kopyayı da çekememiş kaçtı. Kim olduğunu bile bilmiyorum kopyayı çekecek kişinin. En sonunda hiçbirimiz disiplin yemedik ama dedik işte seni beş gün uzaklaştırırım, seni üç gün uzak, bizi bayağı bir korkuttu. Öyle konuşturdu hepimizi. Böyle bir anıydı.
Evet. Teşekkür ederiz güzel anın için. Bayağı uzun bir anıydı ama güzeldi.
Evet bayağı.
Teşekkürler.
Evet.
Evet, bir günün daha sonuna geldik. Bu video biraz uzun oldu. Ama ben de hızlıca bir kopya anımı anlatayım madem. Çok kısa zaten benimki. Do- İlk dokuzuncu sınıftayız. İlk sınavlar böyle. İlk böyle Böyle çok masumum, böyle hayatta böyle her şeyi masum zannediyorum falan. Hiç kopya çekecek bir tip değilim. Neyse, İngilizce sınavı. Bir şey, bir şey olmaz söylediğimden dokuzuncu sınıftaki İngilizce öğretmenimi kim bulacak? Ee, İngilizce sınavındayız. Ben de şeyi yazmışım böyle bir kağıda çalışmak için. Ee, işte cebime koydum kelimeleri falan. Sonra İngilizce hocası da beni çok severdi. Bana güvenirdi bayağı. Ben de bilmiyorum sınavı, yani sınavda çıkan kelimelerin anlamlarını bilmiyorum. Hocaya gittim, dedim ki hocam tuvalete gidebilir miyim dedim. O da Kemal bak sana güveniyorum hadi git dedi. Gittim, tamam mı? <laughs> Tuvalete girdim. Kağıdı çıkardım bakmak için. Elim öyle bir titredi ki kağıt düştü, tuvalete içine düştü. <laughs> Ve böyle bir, böyle de bu iş bitti arkadaşlar. O yüzden kopya çekmeyin demek isterdim ama yani sizin okulunuzda çok fazla kopya çekiliyorsa bence bir zorunluluk olabiliyor bazen. Ama çekilmiyorsa da
Abi ya ben anlattım.
aa, Sıla gelmiş. Sıla sen de hadi gel anlat.
Çok geç kaldım.
Hadi anlat sen de hadi.
Evet.
Sonra so- şeyde sen anlat.
Yani tamam, çok koşarak geldim.
Aslı sen de hı- hızlı bir şekilde kazananla kaybedeni söyleyecek şekilde ayarla, bitireceğiz direkt.
Anlat. Ee, şimdi,
Ayarladım abi ben çoktan.
Tamam Sıla hadi anlat.
Sorun yok oldu.
tamam. Ee, Ben şi- şimdi onuncu sınıftayken sanırım Almanca öğretmenini çok sinirlendirmiştik. Yani bayağı sinirlendirmiştik. O da sınav kağıdını gözümüzün önünde yırttı. Sonra e, koridordaki çöpe atacağına bizim sınıftaki çöpe attı. <chuckles> Ondan sonra tabii ki ama bizim hani benim falan hiç aklıma gelmedi mesela. Sonra biz teneffüsteydik, geldik geri. Arkadaşlarım falan işte o çöptekileri çıkartmış, bantlamış, yapıştırmış bir A dört kağıdında falan böyle. Sonra onu komple böyle dağıttılar bize falan ama sadece bizim sınıf biliyor. Sonra işte <chuckles> ama o sınavdan kimse yüz alamadı. doksan geçen var mı bilmiyorum bile. Çünkü çok zordu sınav ve cevaplar üstünde yoktu. Ee, bir de Almanca olduğu için zaten çeviremedik, işte şey olamadı.
Abi birine çözdürürsün ya. Biz var ya, biz olsa parçalardık o sınavı.
Ya bilmiyorum hiçbir şekilde
<laughs>
yüz alan olmamıştı. <chuckles>
Biz bütün okula yayardık, bütün okul yüz alırdı. Neyse, güzel anıymış ama.
Yok, kimseye söylemedik. Sadece biz bildik. <chuckles>
Evet, güzel anıymış.
Böyle.
Sen kaç saat çalıştın? Bari onu da söyleyelim.
on üç saat kırk sekiz dakika.
Güzel, güzel. Evet Aslı, kim kaybetti hemen hızlıca söyle kapatalım.
Ezgi Ilgın Atakan.
Ezgi Ilgın Atakan. Zaten ezberledik artık.
Kaybeden.
Ezgi böyle kopya çekmeye devam ederse, kopya çekmek için, kopya çekme anısını anlatmak için sadece yayına gelirse.
Ben bugün sekiz saat kırk üç dakika çalıştım.
Oo, güzel.
Benimle alakası yok.
Atakan'ın evine böcek girince Atakan'ın şeyi kaymış herhalde.
Farklı.
Düzeni.
Evet, kazanan kim?
Emirhan Asya Ekin.
Uuu, Ekin gene kazandı. Emirhan Asya Ekin gene kazandı değil mi? İkinci kez mi oluyor bu?
Yani evet.
Evet.
İki.
İkinci kez.
Şimdi durum, durumlar kaç kaç?
Abi e, sadece ikinci kez olan Emirhan Asya Ekin. Bir de Berk Nimet Salih.
iki iki yani.
İki iki. Bir de Sudeler var.
Ama vay, çok iyi çok iyi çok iyi, süper.
Bir tane Sude var. Yani yarın da Sudeler kazanırsa çok
Süper. Evet, anladık. Eşitlik olacak. Tamam Aslı. Aslı tamam tamam. Konuşmana gerek yok artık. Evet arkadaşlar, hepinize te- çok <laughs> teşekkür ederiz.
oluyor.
Birazcık e, aksaklıklarla bir dolu bir yayın oldu. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi veya benim dislike atmayı unutmayın. Yorumlarınızı aşağı. Ha şey, aşağı kopya anınızı yazın da okuyup gülelim. Tamam mı? Siz de aşağı kopyanızı yazın. Görüşürüz.
Görüşürüz.